Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, 2022'nin Ağustos'unda boğaları neler bekliyor?
Evet Bili. Şimdi Boğa burcuna baktığımızda boğalar için yılın en özel aylarından birine giriyoruz. Neden? Şimdi baktığımızda yönetici gezegenleri Venüs, Yengeç burcunda çok aktif bir pozisyonda, onlara aşk, ilişkiler, birliktelikler, küçük seyahatler, yolculuklar, yakın çevreyle ilgili olumlu haberler getiriyor. Yani bu ay biraz da sevgili boğalar yakın çevrenizden çok fazlasıyla güzel haberler alacaksınız. Alacağınız bu güzel haberler mesela aileden bir gencin bir eğitim başarısı olabilir veya kendi çocuğunuzun bir başarısı olabilir veya bunun yanında yakın çevrenizdeki bir arkadaşınızın sizi mutlu edebilecek bir haberle geleceğini göreceksiniz. Ayın 7'sinden itibaren bu etkileri yoğun bir şekilde görmeye başlayacağız. Venüs'ün bu pozisyonu sizin adınıza iyidir. Çünkü 3. evdeki Venüs sizin biraz da sosyalleşmenizi, iletişiminizi, ilk eğitim yıllarınızdaki bazı dostlarınız ve arkadaşlarınızla karşılaşmanıza, hatta küçük seyahatlere ve yolculuklara çıkmanıza ve bazı boğaların ise otomobil sahibi olmasını, bir taşıt aracı almasını, teknolojiyi daha iyi kullanabileceği cihazlar sahip olmasına filan sebebiyet verir. Bunlar güzeldir. Her ne alırsanız alın özel ve güzel bir şey olacağından emin olabiliriz. Çünkü Venüs burada biraz özelliği ve güzelliği de temsil eder. Bunlar güzel kombinasyonlar. Ayın geneline baktığımızda tabii ki burcunuzdaki Mars'la burcunuzdaki Uranüs'ün gökyüzünde kavuştuğu 11 Ağustos civarında çevrenizde bazı gerginlikler olabilir. Uranüs ve Mars birinci evinizde olduğu zaman küçük kazalara biraz daha dikkat etmeniz lazım. Kazalara karşı risk almamanız, hızlı araba kullanmamanız veya işte tehlikeli bir cihazla çalışıyorsanız o cihazın yapabileceği arızalara karşı onun bakımlarını yaptırmanız gerekir. Bu özel bir kombinasyondur. Çünkü Mars ile Uranüs ani, beklenmedik olaylar getirmesiyle ünlüdür ama bundan hemen de korkmayın. Neden korkmayın? Çünkü bu pozisyon doğum haritanızda herhangi bir şekilde bir başka gezegene 60'lık 120'lik bir pozisyonda sizi destekliyorsa hiç beklenmedik bir yerden güzel bir sürpriz de alabilirsiniz. Bu doğum haritanızla alakalıdır. Doğum haritanızda olumlu bir etki alıyorlarsa o zaman hayatınızda işte hiç beklenmedik bir ekstra para, bir anda bir ev sahibi olma, bir anda bir ne diyebilirim size işte yakın bir dostun yardımı ya da kariyer hayatınızda yükselme gibi konularda sebebiyet verebiliyor. Saygılarımla.